Hey sen, başka hiç kimse yok zaten. Bugün seninle beraber Avrupa'nın kendi halkını zamanında nasıl sömürgeleştirdiğini anlatacağım. Vay basbayağı kendi halklarını sömürgeleştirmişler.
<laughs> Zonguldaklılar niye böyle oldu?
Gel anlatayım. Şimdi Orta Çağ dönemlerinde, yani Fatih'in İstanbul'u fethetmediği dönemlerde, çünkü Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağ açıyor ya, ne alaka dersiniz? Çok doğrusunuz. O zaman konumuza geçelim. Şimdi o dönemler aslında çoğunlukla bir kasabada doğunca şöyle bir şey var. Ne evin var ne tarlan var. Kilise sana bir tarla bir ev veriyor. Hükümetin evi ve hükümetin tarlası. Orada gidiyorsun, çalışıyorsun. Yani aslında basbayağı bir köleliktir. Kendi halklarını ama bir tek burada kölelik olarak kullanmıyorlar ki zaten video kölelik olarak kullansalardı şimdice biterlerdi. Ben bundan başka şeyler de anlatacağım. Mesela o dönemler kıtlık başlıyor. Çünkü kıtlık başlaması çok normal. Yani çünkü bütün para soyluların elinde. Yani bununla ilgili başka videoda konuşurum diye düşünüyorum. Avrupa'nın bu soylu meselesiyle ilgili. Neyse. Şimdi kardeşim böyle oluyor. Kıtlık başlıyor. Halk diyor, halk bir günah keçisi arıyor. Gidiyor diyor ki Tanrı sizi zorbalıyor diyor. Tanrı siz böyle daha fazla biat etmediğiniz, daha az kiliseye geldiğiniz için, dinsizleştiğiniz için Tanrı sizi zorbalıyor diyor. He bu arada bunun İslamiyet'le bir alakası yok. Zaten İslamiyet'in böyle bir konuya ihtiyacı yok. Yani Avrupa, lan ben şu an sadece Avrupa genelini anlatıyorum. İslamiyet ayrı bir konu. Bu arada burada Avrupa milliyetçiliğini de anlatacağım. Yani Türk milliyetçiliğinden o da ayrı bir konu. Yani bunlar ayrı konu oluyor. Yani nasıl derseniz onun mesela Türkler göçebe, Avrupalılar yerleşik hayatta yaşadıkları zaman Orta Çağ'ın ilk başlarını anlatıyorum. Ben sonlarına doğru da aynı ama göçebe yaşadıkları zamanlar ilk başlarına denk geliyor Türkler. Bunun dışında bakıyorlar ki insanlar çok fazla kiliseye gidiyor diyor. Hocam diyor yani böyle böyle. Ne bok yiyeceğiz? O diyor ki içinizde şeyler var diyor. Toplum dışına itilmiş kadınlar, ormanda orada burada kadınlar cadı olarak hitap ediliyor, yakılıyor. Kediler ondan sonra avlanmaya başlanıyor. Ondan sonra zaten Allah belalarını veriyor. Avrupa'da veba salgını başlıyor. Kilise bunu Tanrı sizi zorbalıyor diye adlandırıyor. Ama tabii ki de bu da Fransız devrimine yol açıyor. Burada Fransız devrimi o kadar özenilecek bir şey değil. Onunla ilgili de video çekerim. Zaten Türkler diyeceksiniz ki barbar dersiniz mesela Fransız devrimiyle ilgili bazı insanlar böyle diyor. Hayır, biz barbar değiliz. Zaten bizi yöneten insanlar bizim üzerimizden bunlar gibi para almıyorlar. Bunlar gibi sömürmüyorlardı. Bizler sadece komutanlık yapıyor, savaşarak ülkemizi büyütüyorlardı. Ama neyse bu konuya gelmeyeyim. Çünkü bu konu başka videoların konusu olacak. O video aklımda var. Çok güzel bir video olacak. Eğer bu videoya bir 5 like gelirse o videoyu da atarım.
Bunun dışında diyecektim ki milliyetçilik. Evet, milliyetçilik konusu var ama din kadar o dönemler etkisi yok o dönemler. Yani Avrupa'daki. Mesela milliyetçilik, vatanın için savaş, vatanın için savaşırsan Tanrı seni görevlendirir. Evet, milliyetçiliğin içinde de dindarlık olduğu için zaten milliyetçilik o dönemler bir güce Avrupa'da sahipti. Bu milliyetçilik dalgası aslında şöyle oluyordu. Diyeceksiniz ki milliyetçilik Fransız devrimiyle başlamadı mı? Başladı ama o dönemler Fransız devrimi gibi kullanmıyorlardı milliyetçiliği. Mesela padişahına bitaat et, bidaat et, bir itaat et, kralına itaat et gibi şekillerde kullanıyorlardı. Bu Türk milliyetçiliğiyle alakasız bir şey. Neyse, bunu anlatırım. İşte bu şekillerde halka bir günah keçileri aratılıyordu. Mesela diyordu kilise, bak bu cadı diyordu. Hatta şöyle bir dönem vardı. Rüyanda bir insanın cadı olarak gördüğünü söylemen bile o insanın yakılmasına neden olabiliyordu. Veya cadı veya işte iblis, şeytan, puşt. <laughs> Öyle şeyler. Yani gidip o adama sadece suç atmanla beraber o adamın yargılanarak öldürülmesi bir oluyordu. İşte Avrupa böyle bir yerde. Yani biz şu an Avrupa'ya çok heveslensek de Avrupa keşke böyle kalsaydı. Avrupa'da kölelik vardı. Kendi halkı bile köle olarak kullandığı zamanlar vardı Avrupa'nın. Zaten Avrupa ile ilgili çok güzel bir dizi var. Prens Vahşi Kelebek filmi, izlerseniz izleyin. Çok güzel bir film. Dizi yani, ne filmi ne dizi, ben ne diyorum. Film yani. Dizi dizi. Gidin izleyebilirsiniz onu da. Yani sonuç olarak Avrupa kilisenin götünden attığı elementler ile yaşayan bir toplum olarak kilisenin bak böyle yap, bak Tanrı böyle seni cezalandırıyor demesiyle oluşturulan bir toplumdu. Yani zaten oradan buradan baskıydı. Ya baş kaldırmaya kalksa baş kaldıranın başını eziyorlardı. Ha dediğim gibi bir de haydut konusu vardı. Haydutlar şeye saldırıyorlardı ama bitirerek ya bilerek bitirmiyorlardı ya da adamlarıydı yani bence. Adamları da olan vardır ki çünkü daha fazla gitsinler, daha fazla yamalasınlar, bize daha fazla para kazanak diye. Yani herkes kıtlık var sanıyordu ama kıtlık yoktu Avrupa'da. Sadece padişahın, kralın yedikleri yüzünden kıtlık oluyordu. Bu arada bu Türk kavimleriyle alakalı değil. Türk kavimleri de anlatacağım bir video olacak. Türk kavimleriyle ilgili bir video çekeceğim. O da 5 like gelirse zaten demiştim. O zaman bahtiyar kalmanız umuduyla bay bay diyorum.